Merhaba, Çap Yayınları'nın birinci fasikülünün sabit hız hareket kısmının öğrenme çıktısı, yani klasik soru tiplerini çözüyoruz gençler. Birinci sorumuzdan başlayalım. Doğrusal yolda hareket etmekte olan K ve M araçlarının konum zaman, L aracının hız zaman grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre K L M araçlarının hangileri sabit hızla hareket etmektedir? Gençler, sabit hız harekette konum zaman grafiği nasıl olması lazımdı? Şöyle veya şöyle, tamam mı? Şöyle doğrusal, yani düzgün şekilde bir artış olması veya azalış olması lazımdı konumunda. Yani konumda bir değişiklik olması lazım. Burada cismin konumu değişmemiş. O zaman bu cisim için durgundur dersiniz. Bu cisim durgun. M'ye bakalım. M'de ise bakın konumu düzgün değişiyor değil mi? Yani bu cisim nedir? Sabit hızlıdır bu. Sabit hızlı. Konum zaman grafiği bu şekilde. Peki hız zaman grafiği nasıl olması lazım? Hız zaman grafiğinin adı üzerinde sabit hız olduğu için bu şekilde hızını sabit göstermek lazım. Bu da yine sabit hızlıdır. Burada cevabımız L ve M olması gerekir. İkinci soru. Doğrusal yolda bulunan K, L araçlarının konum zaman ve M aracın hız zaman grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre araçlar, bakın dikkat edin, pozitif yönde sabit hızla hareket etmesini istiyor. Bir kere yönün pozitif olması isteniyor. Peki konum zaman grafiğinde yön nasıl anlaşılıyordu? Şöyle yapıyordunuz gençler. Ee, ok yapıyorsunuz. Eğer oklar yukarı doğru bakıyorsa artı yöndedir. Oklar aşağı doğru bakıyorsa eksi yöndedir. Kesinlikle zaman çizgisine bakmıyorsunuz. Mesela şu hangi yönde gidiyor? Artı yönde. Bu hangi yönde gidiyor? Eksi yönde. O zaman biz de ok yapalım. Ok yaptık. Yukarı doğru bakıyor. Artı yönde. Ok yaptık. Aşağı doğru bakıyor. Eksi yönde. Hız zaman grafiği nasıl anlaşılıyor? Onu da söyleyelim. Hız zaman grafiğinde zaman çizgisine bakarsınız. Üst tarafı artıdır. Aşağı tarafı eksidir. O zaman burada ne yaptı? Bu taraf artı olduğuna göre cevabımız burada M de dahil. Yani kim oldu? K ile M mi oldu? Evet, cevabımız K ve M olmuş oldu. L değil. Üçüncü soru. Doğrusal yolda hareket eden K, L araçlarının konum zaman grafiği şekilde gibidir. Buna göre hangileri doğrudur? bir. K ve L zıt yönde hareket etmektedir. Ne yapıyoruz hemen? Ok yapıyoruz. Ok yaptık. Aşağı doğru bakıyor. Eksi yönde. Ok yaptık. Yukarı doğru bakıyor. Artı yönde. Zıt yönde mi? Evet, zıt yönde hareket ediyor. Bir doğru. iki. L aracı T anda yön değiştirmiştir. Bakın konum zaman grafiğinde ne yapması lazım burada? Konum zaman grafiğinde yön değiştirmesi için yukarı doğru bakıyor ya. Mesela burası artı yönde mi? O zaman aşağı doğru bakması lazım. Ama T'den sonra ne oluyor? Yine artı yönde. Bakın L aracı hiçbir zaman yön değiştirmiyor. Dolayısıyla bu ifademiz yanlıştır. K aracı yavaşlayan L aracı hızlan hareket yapmaktadır. Gençler, konum zaman grafiği doğrusal değil mi? Doğrusal oluyorsa şöyle veya şöyle doğrusal oluyorsa bunlar sabit hız hareket yapmaktadır. O yüzden bu ifademiz yanlıştır. Cevabımız yalnız bir olmaktadır.
Dördüncü sorumuz. Doğrusal yolda hareket etmekte olan K L araçlarının konum zaman grafiği şekilde gibidir. Buna göre araçların V K, V L kaç metre per saniyedir hızlarını soruyor. Şimdi burada e, hızın formülü neydi? Şöyle yapıyorduk veya formülden değil de grafiğin eğimine de gidebiliriz. Yani şöyle bir pratik yazabiliriz. Ne demek bu? Hız zaman grafiğin eğimi, pardon, konum zaman grafiğin eğimi hızı verir. Hız zaman grafiğin altında kalan alan bize yer değiştirmeyi verir. Ben ne yapacağım burada o zaman? Eğimi bulmam lazım. Peki eğim nasıldı? Eğim açının dikey bölü yatay kısmıdır. Mesela şurası. Alfa diyelim şuraya. Dikey kısmı ne kadar? on iki. Taban kısmı ne kadar? dört. O zaman burada V K için on iki bölü dört yani üç metre bölü saniye diyebilirsiniz. Peki V L ne yapar? Bakın o da şöyle yaptığımız zaman şurada yine bir beta diyelim. Dikey kısmı şurası ne kadar? sekiz. Taban ne kadar? dört. O zaman sekiz bölü dörtten bu da iki metre bölü saniye çıkmıştır. Bu şekilde hızlarını bulmuş olduk. Hocam yönlere bakalım mı? Evet, bakabiliriz istiyorsan burada. İkisi de artı yöne gitmektedir. İkisi de artı üçe artı iki şeklinde olmaktadır. Beşinci sorumuz. Doğrusal bir yol üzerine bulunan Özge'nin evi ile okul arasındaki uzaklık bin iki yüz metredir. Özge'nin evden okula gitmesi sabit hızla yürürken on dakika, okuldan eve ulaşması sabit hızla koşarak döndüğünde beş dakika sürmektedir. Buna göre Özge'nin okula giderken sabit hız büyüklüğü V bir, okuldan eve dönerken sabit hız büyüklüğü V iki kaç metre bölü saniyedir? Bu soru formülle çözebiliriz. Formül neydi bizim? V eşittir delta x bölü delta t idi. Deltalara yazmazsanız olabilir. Yani aşağıdakini yazmazsanız olabilir. Şimdi yerine koyalım burada. Bizim ne kadar mesafe? bin iki yüz metre. Şimdi dikkat edin. Burada birimi metre bölü saniye istediği için biz buradaki dakikayı saniye çevirmek lazım. Nasıl çevirirsiniz? bir dakika altmış saniye olduğu için buradan altı yüz saniye buluruz. Bunu da bulalım. Şurada ne yapar? beş çarpı altmıştan bu da üç yüz saniye çıkmış olur. Giderkenkini buluyoruz. altı yüz. O zaman burada V bir demiştik giderkenkine. Bu da iki metre bölü saniye bulabiliriz. V ikiyi de bulalım. V iki değeri de o da yine e, delta x bölü t yer değiştirmesi. Yine bin iki yüz metre yer değiştiriyor. Ama üç yüz saniyede o zaman ne yapar? dört metre bölü saniye şeklinde V ikiyi de bulabiliriz. Tabi burada büyüklük demediği için sizin artı eksiği söylemeniz lazım. İlk başta e, okula giderken bu yönde gittiği için, artı yönde gittiği için şurası artı olur. Ama dönüşte e, bu yönde geldiği için, yani eksi yönde gittiği için ne yapıyor? Şurasını eksi dört şeklinde göstermek gerekiyor.
Altıncı soru. T eşittir sıfır anda x eşittir sıfır konumunda bulunan bir aracın hız zaman grafiği şekilde gibidir. Buna göre aracın sıfır on iki saniye aralığındaki yer değiştirmesi kaç metredir? Az önce yazdık gençler. Neydi? X T V T vardı ya. Konum zaman grafiğin eğimi hızı verirken hız zaman grafiğin altında kalan alan bize yer değiştirmeyi veriyordu. Biz de ne yapacağız burada? Yer değiştirme soruna göre altta kalan alan, şuradaki alan, şurası, burası ve buradaki alanları toplamamız lazım. Şurası kırk çarpı üçten şurası yüz yirmi yaptım. Evet, artı yüz yirmi. Burası ne yaptı? yirmi çarpı ikiden burası da artı altmış. Şurası otuz. Şurası da herhalde dokuz değil mi şurası? Evet. Ee, şurası dört. dört çarpı otuzdan da şurası eksi yüz yirmi oldu. Şurası da üç çarpı yirmi değil mi? Şurası üç tabanda. Şurası da yirmi. Burası da eksi altmış yaptı. Düzeltiyorum gençler. Şurası bakın artı altmış değil. Buraya yanlış yapmışız. Şurası yirmi, şurası iki. yirmi çarpı ikiden şurası artı kırk yapar. Şimdi burayı toplayalım. Delta x değerini. Ne yapar? Artı yüz yirmi, artı kırk, eksi yüz yirmi, eksi altmış. Topladığımız zaman şunlar birbirini götürürse buradan yer değişiminin büyüklüğünü eksi yirmi metre şeklinde buluruz. Yedinci sorumuz. Doğrusal yolda hareket etmekte olan araca ait hız zaman grafiği şekilde gibidir. Buna göre aracın ortalama hızı kaç metre bölü saniyedir? Şimdi ortalama soruyorsa neydi bu? Toplam yer değiştirme değil mi? Delta x bölü delta t. Ne kadar yer değiştiriyor? Altta kalan alan buluyorsunuz yine. Şurası ne yapar? yirmi çarpı beşten yüz. Burası ne yaptı? on çarpı beşten elli. Burası sıfır zaten. Şurası ne yapar? on çarpı beşten burası da eksi elli. Şimdi yer değiştirme vektörel büyük olduğu için artı eksi bizim için önemli. O zaman artı yüz. Şunlar artı. Şu da artı. Artı yüz artı elli eksi elli toplarsak ne yapar? Artı yüz yapar. Bölü zaman toplam yirmi saniye geçtiğine göre burasını beş metre bölü saniye bulursunuz. Şimdi sürat nasıl büyüklüktü? Sürat ise skaler büyüklüktü. Bakın hız vektörel yer değiştirmeye bağlı ama bu sürat skaler büyük olduğu için burada artı eksinin yönün bir önemi yok. Hepsini topluyorsunuz. Yani yüz, elli, yine elli değil mi? Toplarsak ne yapar burası? iki yüz yapar. Zaman ne kadar? yirmi. Oranlarsak buradan on metre bölü saniye bulabiliriz. Bir fabrikada üretilen ürünler yatay doğrultulu iki ayrı bandın üzerine taşınmaktadır. Birinci bandın uzunluğu yirmi dört metre, ikinci bandın uzunluğu otuz altı metredir. Ürünün birinci banta, bantta altı saniye yol aldıktan sonra ikinci bantta aktarılmakta ve on iki saniye bu bant üzerinde yol aldıktan sonra ürün üretim süreci tamamlanmaktadır. Evet, buraya yazmışlar altı saniye, on iki saniye uzunluğu da yazıyor orada. Bantlar sabit süratle hareket ettiğine göre kolinin bantlar üzerine geçen sürede konum zaman grafiğini ve hız zaman grafiğini çiziniz. Şimdi burada ne yaptı bu cisim? İlk başta sıfırıncı metreden başladıysa burada hız zaman, pardon, konum zaman grafiği yapıyoruz.
Sıfırdan başladıysa önce ne yapacak? yirmi dört metre gidecek. yirmi dört metre gidecek. Daha sonra otuz altı metre daha gidecek. Şöyle zamanda altı, on iki daha gitti. Şurası o zaman on sekiz mi oldu? Evet. Konum zaman grafiğini bu şekilde gösterebiliriz. Şimdi hız zaman grafiğini çizelim. Hız zaman grafiğinde şuradaki hızı bulmanız lazım. Buradaki hız nedir? V eşittir x bölü t. Doğrusal gittiği için delta x x aynı burada. yirmi dört bölü altıdan şurası dört çıkar mı? Evet. İlk başta ne yapıyor? Hızını dört metre bölü saniye gösteririz. Peki buradaki hızı ne oldu? Buradaki hızı ise otuz altı bölü on ikiden burası da üç metre bölü saniye çıktı. Şurayı da üç ile gösterirsek bu şekilde yine altıya toplam on sekiz. Hız zaman grafiğini bu şekilde şurada üç yapalım şurayı. Şöyle ve şöyle dört üç şeklinde hızını gösterebiliriz. Dokuzuncu soru. Burada şurayı düzeltiyorum gençler. yirmi dörttü, otuz altı metre daha aldı. O zaman buradaki uzunluğun altmış metre olması gerekir. Dokuzuncu soruda doğrusal bir yolda koşan atlet başlangıç noktasından bitiş noktasına sabit altı metre bölü saniye hızla gidip hemen geri dönüyor. Bitiş noktasından başlangıç noktasına dönerken sahip olduğu hız sabit dört metre bölü saniye oluyor. Koşucunun toplam hareket süresi otuz saniye olduğuna göre koşucunun hız zaman grafiğini ve konum zaman grafiğini çiziniz. Evet, buradaki bu ilk sekiz soruyu düşününce toplam dokuz soru arasındaki en zor soru diyebiliriz. Neden? Çünkü burada kaç saniye gittiğini bilmiyoruz değil mi? Peki nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. İlk başta ne yaptı bu araç? altı metre bölü saniye hızla gitti. Daha sonra geri döndü. Yani zıt yöne gittiği için şurayı eksi dört şeklinde gösterdik. Şimdi bunu biliyoruz. Başka bir şey. Bir de toplam süreyi biliyoruz. Şimdi bakın gençler. Şöyle yapalım mı? Şuraya T bir diyeyim ben. Yani altı metre bölü saniye hızla gittiği süre T bir. dört metre bölü saniye hızla gittiği süre T iki ya. Biz başka neyi biliyoruz burada? Gidip geri geldiği için şuradaki alan ile şuradaki alan birbirine eşit olmayacak mı? Evet. Yani altı çarpı T bir ile dört çarpı T ikinin alanın birbirine eşit olması lazım. Neden? Gittiği mesafeyle geldiği mesafe eşit olacak. Şimdi burada süreleri nasıl vermek lazım? Bunu şuradaki sayıları sadeleştirirsek daha net görebiliriz. Mesela şurayı üç T bir, şurayı iki T iki şeklinde yazalım. Bakın şimdi o zaman ben şuraya iki T dersem şuraya da üç T demem gerekmiyor mu? Evet. O zaman toplam demek ki beş T kadar sürenin otuz saniye sürmesi gerekiyorsa o zaman bir T ne yapar? altı saniye yapar. Bu durumda bakın bulduk. O zaman burası ne yapar? on iki saniye yaptı. Burası ise on sekiz saniye yaptı. Yani zamanı yazarken şurasının on iki olması lazım. Burası da on sekiz olunca toplamda otuz saniyeyi bu şekilde bulmuş oluyoruz.
Şimdi konum zaman grafiğini çizelim. Biz şurayı on iki bulduk ya, taban on iki. Şurası da altı. altı çarpı on ikiden o zaman burası ne yaptı? yetmiş iki mi yaptı? yetmiş iki metre gitti. yetmiş iki metre geri geldi. Şuraya on iki, şuraya da otuz yazarsak bu şekilde sonuca ulaşmış oluruz gençler. Evet. Biraz zor bir soru diyebiliriz. Neden? Şuradaki denklemi kurup hatta sadeleştirip buradaki t'lerin de toplam otuza eşit olduğunu düşünmeniz lazım. Sonra yerine koyuyorsunuz. onuncu soru, uzunluğu metre cinsinden bölümlendirilmiş yatay doğrusal yolda hareket etmekte olan araca ait hız zaman grafiği şekilde gibidir. Buna göre aracın beş saniye sonra konumu verilenlerden hangileri olabilir? Gençler, diğer videolarda söyledim. Bizler hız zaman grafiğine bakarak cismin hangi konumda olduğunu bilemeyiz. Yani mesela şurası ne çıkıyor? Altta kalan alan bize yer değiştirme veriyor ya. Burada ne, ne oldu? yüz elli metre yer değiştirdi. Peki hangi konumda? Sıfırdaysa yüz elli ama baştan artı ellideyse iki yüz oldu. Veya eksi yüzdeyse ne oldu? Artı elli oldu. Yani dolayısıyla biz başlangıçtaki konumu hakkında bilgi var mı? X eşittir sıfır konumda harekete başlayan falan diyor mu? Hayır demiyor. Dolayısıyla biz burada hiçbiri hakkında bir yorum yapamayız gençler. O yüzden burada ne olabilir? Hepsi olabilir. Cevabımız bir, iki ve üç olabilir gençler. Çünkü biz hız zaman grafiğine bakarak yorum yapamayız. on birinci sorudayız. Doğrusal yolda hareket etmekte olan araca ait konum zaman grafiği şekilde gibidir. Aracın sıfır beş saniye aralığında hızı V bir, beş on saniye zaman aralığında hızı V iki değerleri kaç metre bölü saniyedir? Gençler ne yapıyorsunuz burada? V bir neymiş bu? Ee, hızını soruyor bize. Hızı nasıl bulacaksınız? Ne söyledik? Not alabilirsiniz. Bakın X T'nin eğimi, eğimi hızı verir. Hızı verir. Ve burada dikkat edin. E, hızın büyüklüğü demiyor. O yüzden negatif değer varsa ki var burada. Dolayısıyla cevabımızın eksi çıkması lazım. Burası pozitif olduğu için bakın oklar yukarı doğru bakıyor. Artı yönde. Burası eksi yönde. V bir pozitif çıkacak. V iki negatif çıkacak gençler. Peki bulalım. V biri bulurken kesinlikle elli bölü beş falan demeyin ha. Şurası kaç? Şurası yirmi değil mi V bir? yirmi bölü zaman kaç? beş. O zaman V bir değeri dört metre bölü saniye çıktı. Gelelim V ikiye. V iki dikey bölü yatay. Bakın şuradaki açı büyük çünkü üçgen burada. Dikey ne kadar? elli. V ikinin değeri. Ama eksi olacak. Eksi yöne gidiyor. Eksi elli bölü beşten burayı da eksi on şeklinde buluruz. O zaman evet sadece oran sormamış. Değerleri bulun demiş. Bu şekilde değerleri bulabiliriz. on ikinci soru. Güzel bir soru bu gençler. Bakın sınavda sorabilecek tarzı bir soru. Doğrusal yolda hareket etmekte olan araca ait konum zaman grafiği şekilde gibidir. Buna göre araç hangi anlarda yön değiştirmiştir? Şimdi ne yapıyorsun? Ok yapıyorsun. Yukarı doğru bakıyor artı yönde. Yukarı doğru bakıyor artı yönde. Aşağı doğru bakıyor eksi yönde. Aşağı doğru bakıyor eksi yönde. O zaman hangi anda o yön değiştirdi? Bakın tam onuncu saniyede yön değiştirdi. on saniye diyoruz. onuncu saniye.
Hangi aralıklarda sabit hızla hareket etmektedir? Gençler burada grafik hep doğrusal değil mi? Şöyle veya şöyle değil mi? Evet. Dolayısıyla ne oldu? sıfır yirmi saniye boyunca burada sabit hızla hareket etmektedir. C. sıfır yirmi saniye zaman aralığında ortalama hızı. Şimdi ortalama hız neydi gençler? Yer değiştirme bölü zaman değil mi? Evet. Bu cisim harekete nerede başladı? Bakın yer değiştirme nasıl buluruz? Cisim nerede başladı? Nerede bitti? Nerede başladı? yirminci eksi yirminci metrede. Peki en son nerede bitti? Yine eksi yirmide. Yani dolayısıyla bu cisim için yer değiştirme sıfırdır dersiniz. sıfır bölü yirmiden yani cevap yine ne yapar? sıfır çıkar. Peki D'de ortalama sürat soruyoruz. Sürat nasıl büyüklük? Skaler büyüklük. Gençler skaler büyüklük olduğu için skaler büyüklük e, sürat skaler büyük olduğu için artı eksinin bir önemi yok. Harekete nerede başladı? Eksi yirmide. Nereye gitti? yüz yirmiye. Yani yüz kırk metre gitti mi? Evet. Daha sonra ne yaptı? yüz yirmiden de tekrardan eksi yirmiye mi geldi? Evet. Yani dolayısıyla yüz kırk gidip yüz kırk geri gelmiş oldu. V eşittir X bölü T'de X yerine toplam iki yüz seksen yazarsınız. Zaman yerinde yirmi yazarsak buradan sıfırları götürün. on dört metre bölü saniye yer değiştirmeyi buluruz. on üçüncü soru. Doğrusal yolla hareket etmekte olan araca ait konum zaman grafiği şekilde gibidir. sıfır sekiz saniye zamanındaki hız zaman grafiğini çiziniz. Yine sınavda sorulabilecek değişik böyle hani değişik derken basit manada sorulardan bir tanesi, sadece sizden çizim istiyor. Şimdi ne yapıyorsun burada? Önce şuna bakın. Bakın oklara bakın. Ok artı yönde değil mi? Yukarı doğru bakıyor artı yönde. Burada aşağı doğru bak-, bakıyor eksi yönde ve burada cismin hızı sıfır. Şimdi önce şurayı bulalım bakın. Ne yapıyoruz? Eğim dikey bölü yatay. Dikey ne kadar? dört. Yatay ne kadar? iki. dört bölü ikiden ne yaparız o zaman burası? dört bölü ikiden iki çıkar. İlk başta iki şeklinde gösterdik. Bunu mantıken de bulabilirsiniz. Araç ne yapıyor? iki saniyede dört metre mi gidiyor? Evet, o zaman bir saniyede iki metre gitmiş olur. Bunun hızı için iki metre bölü saniye diyebilirsiniz. Daha sonra ne yaptı burada? Bakın şurayı hatta şunu da sileyim. Büyütelim şöyle bir. Şurada ne yaptığını görüyorsunuz. Bir üçgen var değil mi? Dikey bölü yatay. Dikey ne kadar? yirmi. Yatay ne kadar? iki. yirmi bölü ikide ne yapar burası? on çıkar şurayı. Kaç saniye? iki ile dört saniye arasını onla gösterdik. Sonra şurası dikey bölü yatay. Dikey on, yatay iki. on bölü ikiden burası ne yaptı? beş yaptı. Ama dikkat edin eksi yönde. Burası eksi yönde mi? Aşağı doğru bakıyor. Eksi yönde beş ile gösterdik. Sonra da zaten cisimde bir konumda değişiklik olmadığı için hızını bu şekilde sıfırla gösteriyoruz gençler. Şöyle kanca yaptık. on dördüncü sorumuz yine sınavda çıkabilecek tarzda sorulardan bir tanesi. Size hız zaman grafiğini vermiş. Konum zaman grafiğini çiziniz diyor. Dikkat edin. Başlangıçta konumunu artı on metrede istiyor.
Şimdi ne yapıyorsunuz? Neydi bilgi? V T'nin V T'nin alanı yer değiştirmeyi verir gençler. Şimdi buradaki alanı buluyorsunuz. Ne yapar buranın alanı? Burası beş çarpı yirmiden burası artı yüz çıktı mı? Evet. Peki on çarpı beşten şurası ne yaptı? Artı elli çıktı mı? Evet. Şurası da yine beş çarpı ondan eksi elli çıktı mı? Evet. O zaman burada bir hız zaman grafiğini çizebiliriz. Pardon, konum zaman grafiğini çizelim. X T. Şimdi nereden başlıyoruz? Artı onda başlıyoruz. Sonra ne yaptı? yüz metre gitti. O zaman artı ondayken yüz metre giderseniz ne olur? Burada şöyle artı yüz ona mı gelirsiniz? Evet. Sonra elli daha gidiyor. Hatta şurayı uzatabiliriz şöyle. Ha, hepsi gitti. Şöyle. E, elli daha giderse ne olur? O zaman yüz altmışa gelmiş olur. Şurayı da yüz altmışa çiziyorum. Peki size soru. Bakın. Şurada eğim böyle geldi. Burada eğimi azalttım. Neden eğimi azalttım sonradan? Yani beş ile on arasındaki eğimi neden azalttım? Düşünün bakalım. Evet, hızı azaldı değil mi? Hız, hız zaman grafiğine bakın. Hızın azaldığını görüyorsunuz. Bu neye denk geliyor? Konum zaman grafiğin eğimi. Hızı verdiği için hız azalıyorsa eğimin de azalması gerekir. Bundan dolayı. Sonra cismin hızında bir değişiklik yok. Dolayısıyla ne olacak? Konumda bir değişiklik olmayacak. Konumu değişmiyor. Sonra da eksi yönde elli metre gidiyor. Yani o zaman yüz onuncu metre geri gelmesi lazım bu şekilde. Şöyle şurayı uzatmış olalım. Şunu uzattık. Şurası on beş, şurası da yirmi olmuş oldu. Bu şekilde bir konum zaman grafiği çizebiliriz. on beşinci sorumuz. Doğrusal bir yolda aynı konumda bulunan Tuna ve Ali sabit süratte biri altı, biri iki metre bölü saniye hız büyüklüğü koşuyorlar. Şimdi A şıkkında diyor ki ikisi de pozitif yönde koştuklarında konum zaman grafiği ve hız zaman grafiği nasıl olur? Önce şunu yapalım. Yani burada mesela cevap anahtarında K L demiş. İstiyorsanız hani kafanız karışmasın. Biz de şunlara sırasıyla K L diyebiliriz. Yani burada şu K Tuna, Tuna, L de Ali. Yani burası ne yaptı? Şurası Tuna'nınki. Tuna'nın hızını o zaman altı yaptık. Ee, hatta farklı renkli gösterelim burada. L'nin hızını da burada L'nin hızını da iki metre şeklinde gösteriyoruz. Bu da Ali. Peki bunun konum zaman grafiği nasıl olması lazım? Şimdi gençler bunu mantıken de yapabilirsiniz. Bir aracın bir cismin hızı iki metre bölü saniyesi ne demek? bir saniyede iki metre yol alıyor. O zaman beş saniye ne yapar? on metre olur. Yani Ali'nin konumunu şöyle onla gösterebiliriz. Veya bunu şuradan da yapabilirsiniz. Şu altta kalan alan bize yer değiştirme veriyor. iki çarpı beşten on yapar. Şimdi gelelim Tuna'ya. Tuna'nın alanı tamam değil mi? altı çarpı beşten ne yapacak? Burası otuz yapacak. Yani burada otuzuncu metreye gelmiş olacak. Kim bu? Tuna. Şu da Ali'ydi.
Şimdi gelelim B şıkkına. B şıkkına diyor ki Tuna pozitif yönde gitsin. Evet, Tuna'nın hızına biz e, altı olsun demiştik. Evet, yeşille gösterdik onu. Bu Tuna altı ile gidiyor. Ali'nin de negatif yönde gitmesini istiyor. Evet, şöyle yaptık. O da negatif yönde gidiyor. O da eksi iki değil mi bu şekilde? Şimdi e, burada alt karayollar nasıl? Yine x eşittir sıfırdan başlatıyor. Başlatalım biz de. Tuna ne yaptı? Tuna şurası alan ne yapar? Şurası artı otuz çıkar. Tuna böyle artı otuzuncu metreye gelmiş olur. Peki bu ne yapar? Burası da eksi on olur gençler. Şöyle eksi on metre şeklinde gösterebiliriz. Şurası Tuna'ydı. Şu da, şu da Ali şeklinde gösterdik. Evet, altta mı soru? Altta. on altıncı soru. Düzgün doğrusal hareket, yani ne demek? Sabit hareket ile ilgili aşağıda verilen ifadelerin hangisinin yanlış bilgi verilmiştir? bir. Hep aynı yönde hareket edilir. Evet, sabit hıza gittiği söyleniyorsa size burada cisim hep sabit hıza, yani hep aynı yönde gidiyor demektir. Yön değiştirmemiştir. Hız değeri değişmez. Evet, düzgün doğrusal hareketin diğer adı neymiş? Sabit hızlı hareket gençler. Hızı sabit, hızı değişmez. Konum zamanı düzgün mü değişir? Evet, düzgün değişir. Eşit zamanda eşit miktarda mı yer değişir? Zaten tanım buydu. Birim zamanda eşit hız değişir. Hayır, hızında bir değişiklik yok gençler. Cevabımız burada beş olması gerekir. on yedinci ve herhalde son sorumuza geldik. Düzgün doğrusal hareketle ilgili, yani sabit hareketle ilgili kavramları doldurunuz. Şimdi sabit hız harekette hız değişimi var mı? Hız değişimi yok. Dolayısıyla hızdaki değişim nedir? Sıfırdır. Peki B'den gidelim. Zamanla düzgün değiştir. Ne bu düzgün değişen gençler? Konum. Konum zamanla düzgün değişir. C'ye gelelim. Konumun birimi nedir? Metredir. Denizli'ye geldik. Değişmez. Ne değişmez gençler burada? E, hız değişmez diyebiliriz. Veya burada yön değişmez de denilebilir gençler. Ama birim sorduğuna göre demek ki hızı soruyor burada. Birimi metre bölü saniyedir. Peki sabit hız büyüklüğünün matematiksel modeli nedir? Yani hızın bir formülü nedir? Delta x bölü delta t'dir değil mi? Bunu bu şekilde buraya yazabiliriz. Evet. E, videonun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda bu arada hatırlatma da yapayım. Kanalımızda aynı zamanda M E B kitabının onuncu sınıf M E B kitabının çözümleri de var. E, ve konu anlatım videolarda yine var. O videolarda izlemenizi, oynatma listesine bakmanızı tavsiye ederim gençler. Videonun sonunda da şu anda ekrana gelmek üzeredir. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.